Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar evet, şimdi Alya ile Eslem'e kışkırtma yapacağım. Onlar orada oturuyor şimdi, beni duymasınlar neyse. Merhaba kızlar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Kılıflarla mı oynuyorsunuz? Eslem, size sürprizim var. Size abur cubur aldım.
Yaşasın.
Size dondurma aldım. Bakın ama efsane kakaolu ama hayır, oturun ya.
Yaşasın.
Eslem bir önce Alya, sen nasıl dondurma istersin?
Çikolatalı.
Eslem sen nasıl?
İçinde de vanilya.
İçinde vanilya mı olsun? Çikolata parçacıkları olsun mu?
Ben de çikolata
Eslem sen neyle olsun?
Ben de.
Bak, sana da çikolatalı olsun mu? Evet, size çikolatalı dondurmalarımız var. Al bakalım.
Açalım yiyelim.
Aç bakalım.
Şöyle elimi sokayım böyle alayım. Aa, bu ne ya?
Aa, dondurma yerine çubuk çıkmış.
Ya bu ne ya anne ya? Anne bize dondurma almışlar.
Aa, ama bak bu da çubuk, dondurma çubuklara mı dönüştü Eslem ya? Bak size şaka yaptım.
Ben dondurma istiyorum.
Ama kızım baksana Eslem hala yiyor. Ama dondurma yerine size yine çikolata parçacıklı çubuk verdim. Gördünüz mü? Eslem bu arada halinden hiç şikayetçi değil. Eslem beğendi mi çikolatalı çubuklarını? Bakabilir miyim? Of. Çok güzel kokuyor şimdi bunlar ya. Bunu ben yiyebilirim bak. <laughs> Eslem'e bu arada çikolata olsun nasıl oluyorsa olsun. Alya artık dondurmayı sonra alırız, tamam mı? Canım.
Sen kesin bir dahaki sefer de bizi kışkırtma yapar.
<laughs> Yok ama bu sefer biraz da olsa tuttu.
Göstereyim.
Bak bu sefer çikolatalı ama değil mi? Yani sonuçta çikolatalı istediniz. Eslem çok mu lezzetli? Dur bakayım ben de bir tane yiyeyim mi? Bir tane yiyeyim ya. <laughs> Eslem sen hiç bana vermiyorsun ya. Ali bana verecek misin sen de? Bak onlar da kışkırtıyor ama neyse. Oh Eslem'e. Ver bakayım. Aa, bak görüyor musun? Alya da yapıyor ya. Ay bana Eslem vermiyor. Bak ikisi birlikte veriyor. Aa! Evet ya, hiçbiri annesiyle paylaşmıyor. Bak nasıl yiyor ya. Kızım. Abi, yaramaz kızlar ya. Abur cuburlarını benden saklıyorlar. Allah'ım ya Rabbim. Eslem ya siz ne kadar yaramazsınız. Dur bakayım ne kadar kaldı. Kızım bir tane de olsa vermez misiniz bana ya? Neyse Allah'tan kandırdım bunları. <laughs> Dondurma diye. Oo, ben yiyeceğim. Neyse senin kalmamış sanki. Bakayım paketine. Bakayım. Ay az kalmış. Al bakalım sen ye. Dur, hayır sen ye.
Hayır.
<laughs> <laughs> Ay bak tuttu yiyor ya. <laughs> Evet bakalım kim bitirecek. Bakayım sanki. Aa, bu arada Eslem abur cubur konusunda feci hızlı. Alya'dan daha daha hızlı. Evet kızlar afiyet olsun. Bak nasıl alıyor. Of dizelim mi böyle? Aa Eslem de döktü. Kızım dökme böyle. Bakayım ne kadar. Kimin çok? Alya'nın daha çok her zamanki gibi. Eslem yere mi atıyorsun kızım? Yer çöp mü ya? Yaramaz Eslem. Evet Eslem. Aa Alya. Bak gördüm Alya eşyaların yere düşüyor. Abur cuburları. Kızım siz ne kadar pasaklısınız ya. Aa! Eslem ne yapıyorsun sen? Hepsini yere attın ya. Neyse çabuk bitirin. Hepsini siz toplayacaksınız çöpleri. Yaramazlar.
Toplamayacağım ben.
Yaramaz Alya.
Toplamayacağım.
Bilseydim abur cuburları alayım sizden yasaklayayım mı? Vermiyorlar da. Alya bu arada Eslem bitiriyor. Eslem sen çok hızlısın. Bak bak. Tamam ya vermiyordu zaten bana. <laughs> Bak yine. Kızım ne yapıyorsunuz ya? Kızım ne yapıyorsun? Abur cuburları alınca iyice şey enerjik oldu. Alya masanın üzerine çıkıyor ya. Aa Alya. Kızım ne yapıyorsun? <laughs> Ya abur cuburları alan coşuyor arkadaşlar. Bak Eslem hala yiyor. Kızım iner misin oradan, masanın üzerine çıkılır mı? Ay Eslem de çıktı. Bence çubuklarda bir şey var. Bu kızlara ne oluyor? Kızım ver şunları. Ay Eslem. <laughs> Arkadaşlar Eslem de çık. Kızım ne yapıyorsun? Verin bana çubukları, kesin çubuklarda bir şey var. Yan masaya kalkıyor ya. Yaramaz. Aç kız ağzını. Aç ağzını. Aa Alya Eslem'in çikolataları. Evet bitti mi kızlar?
Ben sana tane ayırdım.
Ayırdın mı bana? Aa, Eslem görüyor musun? Alya benim için bak çikolatalı çubuk verdi. Görüyor musun? Alya benimle abur cuburlarını paylaşıyor. Sen paylaşmıyorsun.
Ye, ye.
Yiyeceğim. Ay bu niye gelmiyor? Dur. Ah, dur. Aa! İçi boş bunun ya. Ay Alya bana kışkırtma yaptı yine ya. Siz beni çok kandırıyorsunuz. Alın bakalım. Yemiyorum. Ben size kalmadım. Ver şunu kız. Evet son çikolatamı da aldığıma göre <laughs> bak yine aldı. Evet arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.